Merhaba, Batıl İnançlar videomuza hepiniz hoş geldiniz. Batıl inanç, mantıklı bir temele dayanmayan, bilimsel veya rasyonel olmayan kültürel inançlardır. Bu inançlar doğaüstü güçlere, şansa veya uğurlara dayalıdır. Çoğunlukla kişilerin yaşamına rehberlik etmektedir. Nazar değmesi, bir kişinin güzelliğini, başarılarını ya da mutluluğunu kıskanan birinin ona kötü gözle bakarak kötü şans getirdiğine inanılır. Nazardan korunmak için genellikle mavi boncuklu takılar takılır. Kara kedi. Kara kedilerin yolunuza çıkmasının uğursuzluk getireceğine ve kötü şans getireceğine inanılmaktadır. Bıçakla korkutma. Yeni bir bebeğe veya sevilen bir kişiye bıçakla korkutma yapıldığında kişinin zarar görmeyeceğini ve kötülüklerden korunacağına inanılmaktadır. Bu korkutma yöntemi ağaçlarda da kullanılmaktadır. Efsanevi uğurlardan bir tanesi de kuşlardır. Özellikle beyaz bir kuş görmek, kuşun uçması, camdan içeri girmesi iyi haberlerin geleceğine yorulur. Güvercinin pisliğinin bulaşması ise kişiye iyi talih getirecek diye inanılmaktadır. Evin içine rüzgar girmesi. Bir ev içinde rüzgar veya cereyan denilen sert hava oluştuğunda kötü haber geleceğine inanılır. Bozuk para. Bir kişi yerde bozuk para bulduğunda hemen cebine koymalıdır. Bu davranışın ona bereket getireceğine inanılır. Evde açık kapta su varken kapı açmak. Evde su dolu bir kap ya da kova varken kapının açılması evdeki bereketi götürecektir. Bu şekilde inanılmaktadır. Masa altında üzüm yemek. Yeni yıl gecesi gece yarısına bir dakika kala masa altında 12 adet üzüm yerken tutulan dileklerin gerçek olacağına inanılır. Bu gelenek ülkemize yeni gelmiştir. Burun kaşıma. Hiç sebep yokken birisi burnunu kaşırsa beklemediği yerden haber gelir. Bu haber genellikle olumludur. Ev içinde ayna kırılması. Ev içinde ayna kırılmasının 7 yıl boyunca o eve uğursuzluk getireceğine inanılır. Akşam etek giyilmesi. Kadınların akşamları eteklerini çıkarmamaları halinde kötü ruhların onları takip ettiğine inanılır. Baykuş görmek. Bir evin üstüne veya yakınına baykuş konması halinde o evden ölü çıkacağına yorulur. Aynı şey gece uluyan köpekler için de söylenmektedir.
Terlik veya ayakkabının ters dönmesi. Eve girerken veya çıkarken tesadüfen ayakkabı veya terlikler ters dönerse o eve habersiz misafir gelir. Ev içinde şemsiye açmak. Ev içinde şemsiye açmanın uğursuzluk getirdiğine inanılmaktadır. Bu inanış dünya genelinde yaygınlaşmıştır. Veda sonrası ev süpürmek. Evden biri bir yolculuğa çıktıktan sonra ev süpürülürse gidenin eve bir daha dönmeyeceğine inanılır. Bir diğer inanışımız müjde böceğidir. Müjde böceği birinin üstünden veya yakınından uçarsa o kişiye müjdeli haber getirir. Tarafımca da bu inanış defalarca tecrübe edilmiştir. Paslı çivi. Yolda bulunan paslı çivinin eve bereket getireceğine inanılır. Evden biri yolcu edildiğinde arkasından su dökülür. Burada amaç gidenin sağ salim gideceği yere ulaşmasıdır. Yürüyen çocuğun durduk yere emeklemesi. Yürümeye başlamış bebeklik çağında bir çocuk durduk yere emeklerse eve habersiz misafir gelecek demektir. Makas ya da bıçağı elden alma. Makas veya bıçak gibi kesici ve delici aletlerin birinin elinden alınması durumunda taraflar arasında kavga veya küslük olacağına inanılır. Sizlerin de bu ve buna benzer batıl inançlarınız var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.